Baba, izin ver bana kendimi de onları da öldüreyim.
Leyla, benim böyle bir şeye izin verebileceğimi nasıl düşünürsün? Bu kapıyı bilen, bu kapıyı bilen biri bunu nasıl ister? İslam'ı anlayan böyle bir hırsa nasıl kapılır?
Bundan başka ne yapabilirim ki?
Leyla kızım, canlı bomba olmak Allah'a bir fiilde iki büyük isyan demektir. Birincisi, Allah'tan umudu keserek kendi canına kıyman. İkincisi de düşmanınla beraber masum kişilere de kıymayı göze alman. Leyla, canlı bomba olduğun zaman kaç masumun öleceğini bilebilir misin? Bilemezsin. Onu bilemediğin için de gerçekte şu veya bu kadar masumu değil, aslında bütün insanlığı öldürmüş gibi olursun.